Light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Evet güzel insanlar, öncelikle herkese selamlar diyorum. Futbol bazen bir satranç gibidir ama biz o hamleleri rakipten önce görürüz. Bugün sana muhteşem iki buçuk gol üstü ve karşılıklı gol var yakalama taktiğini göstereceğim. Yani golün hem miktarını hem de yönünü önceden çözen sistemi. Bu taktik öyle bir sistem ki sadece gol olacağını değil, her iki takımın da fileleri havalandıracağını önceden hissettiriyor. Dakika onda bir gol, dakika otuzda karşılık, daha ilk yarıda iki buçuk üste göz kırpan o ritmi birlikte yakalayacağız. Çünkü burada şansa yer yok, her şey analiz, oran dengesi, tempo ve istatistik. Sen de artık gol var mı acaba diye düşünmeyeceksin. Maçlar başlar başlamaz bu maçta gol kokusu var diyeceksin. Bu sistem defalarca test edildi. Kimi zaman on beşinci dakikada bitti, kimi zaman altmışıncı dakikada kasayı ikiye katladı. Hazırsan futbolun en keyifli haline adım atalım. Çünkü bu videoda hem iki buçuk üstleri hem de karşılıklı gol varları aynı anda yakalayacağız. Bu sadece bir taktik değil, bu gollerin dansı diyorum. Muhteşem taktiğim iki buçuk üst ve karşılıklı gol var yakalama taktiğime de hemen geçmek istiyorum. Taktiğime geçmeden önce bu videoyu atlamadan baştan sona kadar çok dikkatli bir şekilde izlemenizi siz değerli kardeşlerime tavsiye ediyorum. Burası çok önemli. Lütfen ama lütfen hiç kimseden herhangi bir beklentimiz olmadan sizlerin yararına hazırlamış olduğumuz bu videolara, bu emeğe karşılık otuz saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece maçları, kuponları ve iddiayla ilgili de hiçbir videoyu kaçırmayacaksınız. Videomuza bir like bırakmayı, yoruma nokta dahi olsa koymayı unutmayın diyorum. Öncelik olarak dikkat etmemiz gereken hususlara değinelim. Arkasından örnek maçlar üzerinden taktiğimizi kanıtlayalım. Son olarak da oynanmamış bir maç üzerinden detaylı bir şekilde anlatarak videomuzu sonlandıralım istiyorum. Anlamadığınız herhangi bir konu olursa videoyu bir kere daha seyretmenizi sizlere tavsiye ederim. Sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa da yorum bölümümüz açık, yazmaktan çekinmeyin diyorum. Gelin hep birlikte nelere dikkat edeceğiz bunu öğrenelim. Arkasından taktiğimizi örnek maçlar üzerinden anlatmaya hemen başlayalım.
Evet kardeşlerim, maç sonucu iki buçuk gol üstü ve karşılıklı gol varları yakalamak istiyorsak dikkat etmemiz gereken bazı oranlar var. Hemen bu oranlara değinelim. Maçımızın ilk yarı ikisinin oranı iki on üç oranla iki on dört oran olacak. Bu oranlar kapanış oranı olacak. Kapanış oranının ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için bir kere daha tekrar edelim. Sağda solda aramanıza gerek yok dostlar. Kapanış oranı demek maçın başlamasına beş on dakika kala görmüş olduğunuz oran maçın kapanış oranıdır. Kapanış oranını baz alacaksınız. Maçın ilk yarı ikisinde iki on üç ya da iki on dört oranını gördüğünüzde bu maça iki buçuk gol üstü karşılıklı gol var birleştirip oynayabilirsiniz. Kafanıza yatar iki buçuk gol üstü oynarsınız. Kafanıza yatar karşılıklı gol var oynarsınız. Biraz analiz yaparsınız, bakarsınız iki buçuk gol üstü olma olasılığı mı daha yüksek yoksa karşılıklı gol var olma olasılığı mı? İkisinin arasında bir kar-, karar verir. İster iki buçuk gol üstlerini oynarsınız, ister karşılıklı gol varları oynarsınız. Seçim size kaldı. Gelin örnek maçlar üzerinden bu taktiğin güncel olduğunu sizlere kanıtlamaya devam edelim. Evet kardeşlerim, hemen örnek maçlarımıza geçeceğiz. Ne demiştik? İlk yarı ikisi iki on üç oran ya da iki on dört oran olacak demiştik. İlk maçımızda gördüğünüz üzere ilk yarı ikinin oranı iki nokta on üç. Maç iki bir tamamlanmış, hem iki buçuk gol üstü bahisi kazanmış hem de maçımızda karşılıklı gol var olmuş. İkinci maçımız ise arkadaşlar ilk yarı ikisi iki on dört olan bir maç. Bu maçın da üç bir şekliyle tamamlandığını, karşılıklı gol var olduğunu ve iki buçuk gol üstü şekliyle tamamlandığını zaten kendi gözünüzle gördünüz. Sıra geldi, sıra geldi detaylı anlatıma. Gelin hep birlikte bu taktikteki oynanmamış maçlar üzerinden bu sistemi nasıl uygulayacağımızı detaylı bir şekilde anlatmaya devam edelim. Evet dostlar, sıra geldi oynanmamış maçlar üzerinden bu taktiği sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya. üç maçı zaten görüyorsunuz. üç maçta pazar günü oynanacak. Bu maçların kapanış oranını baz alacaksınız. Oranlar değişiklik gösterebilir, hataya düşmeyin. Perugia maçı, Pescara maçı ve Steaua Bükreş maçları arkadaşlar bu taktiğe uyan maçlar. Şöyle baktığımızda Perugia'nın ilk yarı ikisinin oranının iki nokta on üç olduğunu zaten gördünüz. Ne demiştik? İlk yarı ikisi iki on üç ya da iki on dört oran olacak demiştik. Pescara maçında ise ilk yarı ikide iki on dört oranı gördük.
Steaua Bükreş maçında da ilk yarı ikisinin oranı iki nokta on dört. Bu maçların bu taktiğe uyduğunu gördünüz. Yalnız şunu unutmayın arkadaşlar, kapanış oranını baz alacaksınız. Bu maçlara oynamadan önce maçın başlamasına beş on dakika kala dikkat edin. Maçın oranı değişiklik gösterebilir. Ondan sonra bastığınız para yanar. Gelip de bu taktik işe yaramıyor demeyin dostlar. Şimdi ne yapacağız? Burası çok önemli. Öncelik olarak analiz yapmayı bilen arkadaşlar bu maçların iki buçuk üstüne mi yoksa karşılıklı gol varlarına mı oynaması gerektiğini zaten bilir. Dileyen arkadaşlar bu maçlara iki buçuk gol üstlerine oynayabilir. Dileyen arkadaşlar karşılıklı gol varları oynayabilir. Ya da oranı yükseltmek isteyen kardeşlerimiz iki buçuk gol üstü ya da karşılıklı gol varları ekleyerek iki buçuk gol üstü karşılıklı gol var şekliyle de oynayabilirler. iki buçuk üstün oranlarına bakacak olursak Perugia'da bir doksan dört, Pescara'da bir doksan üç, Steaua Bükreş'te ise bir yetmiş üç oran var. Bakın arkadaşlar, şu üç maçın oranını toplasanız sekiz orana yakın bir, yedi orana yakın bir oran yapıyor. Öyle küçümsenecek bir oran değil. Karşılıklı gol varların oranı da ondan aşağı kalmaz. Perugia bir seksen iki, Pescara bir seksen beş, Hermannstadt maçı da ise bir altmış dört oranı var. Hiçbir şey ne yapacağını bilmeyen, hiçbir şey bilmeyen arkadaşlar ise şu şekilde bir taktik uygulayabilir. Bunu da buradan söyleyelim. Öncelik olarak bu üç maça iki buçuk gol üstlerini oynarsınız. Bir kupon yapar kenarıya koyarsınız. Arkasından ise bu üç maça yine karşılıklı gol varları yazarak bir kupon daha oluşturursunuz. Hem iki buçuk üstleri kapatır hem karşılıklı gol varları kapatırsınız. Son olarak da eğer açıksa bu maçların iki buçuk üst artı karşılıklı gol varlarıyla da bir kupon oluşturursunuz. Toplamda üç kupon yapmış olursunuz. Bunların içinden sadece bir kupon dahi gelse paranız ikiye üçe katlanır. Lütfen bunu unutmayın. Hiçbir şey bilmeyen arkadaşlar bu şekilde bu sistemi deneyebilirler. Gördüğünüz üzere arkadaşlar taktiğimiz çok basitti. Taktiğimiz mükemmel bir şekilde çalışıyor. Sizler de bu taktiği muhakkak ve muhakkak kullanın. Son olarak da sizler için kurduğumuz WhatsApp gruplarımız var. Bu ücretli WhatsApp gruplarının detaylarını ekrana koydum. Size uygun olan grubu seçerek sizler de bizlerle çalışmaya hemen başlayabilirsiniz. WhatsApp gruplarımıza katılmak isteyen dostlar için de İddaaTV WhatsApp grup numaram ekranda. Bu numaranın WhatsApp'ına, WhatsApp gruplarına katılmak istiyorum yazabilir. Grubunuzu seçip bizlerle çalışmaya hemen başlayabilirsiniz diyorum. Şimdiden bu taktiği kullanacak olan siz değerli kardeşlerime de bol şans diliyorum, bol kazanç diliyorum. Bir kere daha söylüyorum arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar analizi tamamladıktan sonra iki buçuk gol üstüne. Dileyen arkadaşlar karşılıklı gol varlara. Eğer maçımızda iki buçuk gol üstü artı karşılıklı gol var bahisi açıksa bu şekilde de oynayabilirsiniz.
İki kupon yaparsın, üç kupon yaparsın, paranın altında kalırsın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki taktik videosunda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin kazanmasını istiyorum. Sizler de bizlerle çalışmak istiyorsanız ekranın altındaki WhatsApp numaramızdan WhatsApp gruplarına katılmak istiyorum diyebilirsiniz. Bir başka taktik videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. شنو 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 يوم اللي مرق عليا، شنو من بلاد الغربية، عتابة ومع المولية، وزاد شغله للحدي.